Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Google Türk olsaydı nasıl olurdu diye bir video çekiyoruz. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. O zaman videoya geçelim.
Evet, sıradaki gelsin.
Selamünaleyküm kardeş, sen Google mısın yani? Nasıl bir ses oğlum, tövbe estağfurullah. Ne taktın sen boğazına, robot musun?
Evet, yapımcılarım beni böyle yaptı. Soracağınız bir soru var mıydı? Ve ben robot.
Tabii ki de sorularım var, hem de Google'daki en önemli soru. Bana hemen basket topu resimleri göster çabuk.
Vallahi böyle bir resim buldum efendim. Bu size uygun mu? Nasıl bir şey yani? Basket topu. Güzel mi?
Güzel ama fazla sana benziyor. Biraz değiştir, bu ne ya?
Demek öyle he? Başka bir isteğiniz var mıydı? Mesela size benzeyen bir top falan yani. Başka bir isteğiniz varsa bu aşağı tarafa yazabilirsiniz.
Yazacağım ama bana kızma sakın ha. Vallahi döverim, vallahi döverim bak ha. Nereye yazayım, hemen şu aşağı tarafa mı? Dur bekle yazayım.
Efendim siz gerçekten malsınız. Ulan insan bir gizli sekme açar, birileri görecek salak. Soracaksan düzgün bir şey sor da bitirelim şu işi.
Tamam soruyorum. Instagram takipçi hilesi ve beğeni hilesi nasıl yapılır? Lütfen söyle lütfen.
Bununla ilgili elimde birkaç bilgi var, hemen göstereyim. Tabii ki de yapımı çok kolay. Önce Instagram'a güzel bir fotoğraf atıyorsun, kendini çekip ya da istediğin bir şey. Onu beğenen beğeniyor, isteyen seni takip ediyor. Bu kadar, başka bir hile yok yani.
Peki YouTube'daki en çok takipçisi olan kişinin adı ne ve takipçi sayısı kaç? Bunu söyleyebilir misin?
Tabii ki de bir dakika, hemen aratıyorum. Efendim buldum, tahminlerime göre T-Series isimli YouTube kanalı sahibi toplam 150 milyon abone.
Ne 150 milyon, bir dakika. 1, 2, 3. Neyse saymasam daha iyi, çok fazla geldi. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Daha fazla böyle çizgi film tarzı videolar istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.